Arkadaşlar merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Bugün saklambaç oynayacağız. <laughs> Mesela ışıktan dolayı bakın gölge oluşturuyor. Bugün saklambaç oynayacağız.
Ben
Ve sayacağımız yer buzdolabı. <laughs> Buzdolabına sayacağız. Mesela ilk kim ebe olsun?
Ben.
Tamam. Bu arada flash'ı kapatacağım. O yüzden böyle görünecek. Ama flash'ı açmam gerektiğinde böyle yapacağım. Yani saklanırken flash'ı kapatmam gerekecek. O yüzden görüntü pek olmayabilir. O yüzden ilk sen mi ebesin? Kaça kadar sayacaksın?
Unutma.
<laughs> 30'a kadar. Bekle. 1, 2, 3 başla. Gidiyoruz. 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 Bahçeye geldik. Bahçeye geldik arkadaşlar. Burada kümesin yanına şuraya saklanacağım. Ve çekeceğim size Melisa'yı. Şuralara gelir birazdan. Geliyor. Geliyor. Arkadaşlar şimdi gidelim. Melisa'yı sobeleyelim. Bakalım. Ya sobeledi ya. Yani
Ya şu ışığı kapatıyor.
nasıl sobelendiğimi göstereyim arkadaşlar size. Şimdi arkadaşlar ben saklanmıştım ya burada bir yere. İşte nereye saklandığımı söylemeyeceğim. Bir dahaki sefere de oraya saklanırım. O saklandığım yerde kafamı bidona vurdum. <laughs> Mesela tabii sesi duyunca ben de buraya gelince gelmeseydim görmeyecekti beni.
Duydum tepsi.
Gelince direkt ben sobelendim. Sıra bende.
Buraya bakmasam.
Arkadaşlar sıra bende. Ben sayacağım şimdi. Hadi Melisa saklan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmaya ne be? Şimdi geliyorum Melisa. Nereye sak? Kesin burada. Aa, nereye gitti bu çocuk? Nereye gitti?
Buraya saklandı kesin. <laughs> Melisa gördüm. Melisa kutunun içine girmiş. Sobeleyeli. Sobe. Sobe.
Arkadaşlara göstermek içindir.
<laughs>
Aslında önce de şey oynamıştık.
Dön bakalım şu saçını bakayım ben. Çok güzel olmuş saçın. Kim ördü?
Ablam.
Ablam.
Abla.
Yani ben.
Abi, abi, abi.
<laughs> Ben ördüm.
Abim ördü arkadaşlar.
Şimdi Melisa sayıyor. Hadi. 1, 2, 3 başla. Buraya saklanacağım. Flash'ı kapattım. Flash'ı kapatmasaydım Melisa görürdü. Flash'ı kapatıyorum çünkü Melisa görmesin diye.
Gördüm.
<laughs> Ya yine yakalandık ya. Ya bir şey söyleyeceğim.
Güneşi görmesem.
Bir dakika arkadaşlar, Melisa'ya bir şey anlatacağım. 2 dakikalık videoyu kapatacağım. Arkadaşlar şimdi biz Melisa ile anlaştık. Şöyle bir şey oldu. Flash açık olmasa, mesela flash şu an açık. Flash açık olduğu için bakın arkadaşlar, bahçeye gidiyorum ya, bahçeye giderken gittiğimde flash açık olmadığında flash açık olduğunda böyle görünüyor.
Anne. Çay kahve yap bana. Yapacağız hepsini yapacağız.
Flash açık olmadığında böyle oluyor. Yani görünmüyor. O yüzden mesela bir anlaşma yaptık. Eğer flash'ı gördüğü yerde beni görmemezlikten gelecek. Ama bilmiyorum öyle de olacak mı? Yapalım bakalım. Evet. Burada flash'ı açmama gerek yok arkadaşlar. O yüzden kapatacağım. Ya da gerek varmış. Oradaki kapıdan gelecek.
Haydi gidelim. <laughs> Ya yakaladı gene ya. <laughs> Yakaladı. <laughs> Minik yavru. <laughs> Ver onu bana. <laughs> Ya Tarçın'la birlikte koşturuyor ya. Arkadaşlar. Aa, Tarçın nereye gidiyor? Aa!
Hadi hadi.
Arkadaşlar
Babamın kedisi canım.
Tarçın'ı da oyunlarımıza alet ettik ya. Bravo bize. Oradan gidecek şimdi. Hoppa çıktı. Tarçın'ın yavruları da var arkadaşlar. Tarçın'ın yavrularını da tanıtırken başka bir video çekeriz. Değil mi Melisa? Tarçın yavrularını tanıtırken başka bir şey çekeriz video. Şimdi ben ebeyim değil mi? Veya neyse şöyle bir şey yapalım. Bir dakika durdurayım. 3. Arkadaşlar biz Melisa ile şöyle bir karar aldık. Ben kamerayla saklanamıyorum flaşı açık olduğu için. O yüzden hep ben ebe olacağım. Hep Melisa saklanacak. Ve diyelim ki ben Melisa'yı sobeledim. Benim bir tane puanım olacak. Ama Melisa beni sobeledi, onun bir tane puanı olacak. Yani bir puan bir puan gideceğiz. Anladık mı?
Anladık.
Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sağım solum sobe saklan bayağı de be. Melisa orada mı baba?
O da diyeceği yok emmi.
<laughs> O, babamın diziymiş. Melisa'nın kafası zannetmiştim. Melisa kesin buraya saklandı. Abo nerede gı? Benden önce. Benden önce gelip sobelemesin. Annem de arkada yemek yapıyor ya. Oha Melisa nereye gitti? <laughs> Melisa ya benim saklandığım yere saklanmış. İlk ben gideceğim. <laughs> Sobe. Sobe sobe sobe.
Bir falan oldu.
Evet arkadaşlar benim bu bir puanım oldu.
Ama ben saymayacağım.
<laughs>
Çok kötü kokuyor.
Melisa odaklaştırdım. Işığın fenerini biraz daha alçaktan yaptım. İyi mi bu?
Aa iyi. Elmas var. Elmas yiyeceğim.
Melisa ne yapıyor? Şimdi tekrar sayıyorum.
Bak gözümden elmas var.
Tekrar sayıyorum ama bir şey söyleyeceğim. Şöyle bir şey yapalım. Ben sayarken kamerayı şuraya bir yere sabitleyelim, olur mu?
Olur. Evet.
Tamam, ben sabitliyorum. Arkadaşlar şimdi kesin beni göremiyorsunuzdur. O yüzden şöyle yapacağım. Böyle sayacağım. Böyle sayacağım. Hadi Melisa, sayıyorum. Hazır mısın? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sağım solum sobeye saklanmaya ne be? Şimdi arkadaşlar Melisa'nın yanına gidelim hadi. Ay <laughs> kamera düştü. Abo. Şimdi gidiyoruz Melisa'nın yanına. Bakalım bakalım Melisa burada mıymış?
Vallahi şu anda seçim olsa
Melisa yok burada.
Seyfiye olurdu ya. O kadar güzel anlattın ki.
Baba dizlerim Melisa'nın oturuşuna benziyor. Ama buraya gireceğim. Melisa burada da yok arkadaşlar. Hadi gidelim bahçeye. Gidelim bahçeye bakalım. Kesin bahçede. <laughs> Melisa yine aynı yere saklanmışsın. Aa.
Bana ne ya? Bana ne ya?
Ama aynı yere saklanmışsın. Sobe. Ama aynı yere saklanmışsın.
Karnım aç.
Karnın mı aç? Annem burada nefis yemekler yapıyor. Ne? Arkadaşlar şimdi ben tekrar sayıyorum yine. 4 tane level'ımız kaldı. 5 tane yapacaktık. 4 tane kaldı. Bir puan benim. 6 tane yaptık. 2 tanesini bitirdik. 2 puan benim oldu. 4 tane daha yapacağız arkadaşlar şimdi. Hadi sayıyorum. Başlıyorum. Bir yandan şöyle tutacağım ha. Böyle tutacağım kendime. Böyle tutacağım. Hadi sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sağım solum sola saklan be.
Melisa gelmeyecek. Ablasından sobir oynuyorlar evin içinde.
Melisa kesin burada.
Tamam tamam.
Melisa burada yok. Ya Melisa. Biraz farklı yerlere saklan ya. Hep bahçeye saklanıyor bu çocuk. Melisa bak yine bulurum. Burada değil. Aynı saklandığı yerde değil bu sefer arkadaşlar. Bakın. Şimdi gidelim bakalım şuraya. Melisacık neredeymiş? Aa, bulamadım.
Ama sana be.
Ya. Ya Melisa söyledi ya.
Ben şey benim gardırobum var ya, oraya saklanmıştım.
Oha Melisa. Göremedim.
Oraya baktın mı?
Hayır, bakmadım. Ben arkadaşlar tekrar sayıyorum. 1 puan Melisa'nın, 2 puan benim. Şimdi sayıyorum. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sağım solum sobe saklanma be. Şimdi bakalım Melisa neredeymiş? İlk olarak bu sefer bahçeye gideceğim dermişim. Diyecektim. Bu kapı oynamış. <laughs> Melisa burada arkadaşlar, bakın. Bakın. <laughs> Melisa burada. Ben sobeleyeceğim. <laughs> Sobe. Sobe.
Sizi çaldı.
Evet. Benim 3, Melisa'nın 1 puanı var arkadaşlar. Ve bu videonun sonunda ödüllerimiz var değil mi Melisa'cığım? Çikolata ödülü.
Ya da cezalı.
Cezalı, evet. Haydi bakalım. Ben tekrar sayıyorum. Çekil. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Önüm arkam sağım solum sobe sakın beni be. Ay gözüme çok fazla alıyor bu flash ya. Melisa burada değil. Orada da değil. Orası belli oldu. Melisa kesin yine buraya geldi arkadaşlar. Aa yok. Çocuk uçtu. Fırlama. Gitti. Aa, burada da yok. Son olarak yatak odası kaldı. Bu sefer iyice bakacağım. Oha, çocuk kayboldu ortadan. Oha yok. Nereye saklandı bu?
Burada da yok çocuk. Burada olmuyorsun hiç. E perdenin arkasında da yok. Nerede bu? Fırının içine girmiş olmasın? Yok, fırında yokmuş. Ya oha, nereye gitti bu çocuk? Ya! <laughs> İki oldu ya.
2.